Kaynaktan kullanıcıya doğalgaz serüveni. Rusya'daki kaynağından çıkartılan doğalgaz, boru hatlarıyla İstanbul'a ulaştırılmaktadır. İstanbul girişine kadar otuz beş yetmiş beş bar basınçla gelen doğalgaz, birçok noktada bulunan R M S A adı verilen doğalgaz basınç düşürme ve ölçüm istasyonlarında on dokuz yirmi beş bar basınca düşürülerek şehir şebeke hattına giriş yapmaktadır. Türkiye'nin en büyük doğalgaz dağıtım şirketi olan İGDAŞ, dört milyonu aşan abone sayısıyla dünyanın önde gelen gaz dağıtım şirketleri arasında yer almaktadır. Doğalgazı İstanbul'un yüzde doksan beşine ulaştıran İGDAŞ, geçmiş bilgi ve tecrübesini sektörün gelişimi için tüm Türkiye ve dünya ile paylaşmaktadır. Yatırım çalışmaları sonucu hazırlanan ve şebeke grupları tarafından devreye alınarak işletilmeye başlanan doğalgaz şebekesi, bir dizi işletim tesisinin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu tesislerin başında A tipi basınç düşürme ve ölçüm istasyonları gelmektedir. A tipi R M S istasyonları, İstanbul içinde dağıtımı yapılacak olan doğalgaza filtrasyon, ölçüm, ısıtma, basınç düşürme ve kokulandırma işlemlerinin uygulandığı tesistir. Renksiz ve kokusuz bir gaz olan doğalgaz, tüketime sunulmadan önce kokulandırıcı maddeler eklenerek otomatik olarak kokulandırılır. Bu koku, çürük sarımsak kokusunu andırır. R M S A istasyonundan on dokuz yirmi beş bar basınç aralığında çıkan doğalgaz, uluslararası standartlara sahip değişik çap ve et kalınlığındaki izolasyonlu çelik borularla şehir içinde değişik noktalarda bulunan basınç düşürme istasyonlarına kadar gelir. Çelik boru hatları üzerinde bulunan ana ünitelerden biri de vana odalarıdır. Yer altında betonarme olarak oda şeklinde inşa edilmiş olup içlerine çelik vana grupları yerleştirilmiştir. Şebekenin kontrol altında tutulması ve gerekli durumlarda gaz akışının kesilebilmesi için tesis edilmiş önemli ünitelerdir. Çelik şebekenin korosif etkiler karşısında yapısal bozulmalara uğramaması, güvenli ve uzun ömürlü olabilmesi amacıyla katodik koruma uygulanmaktadır. Fabrika, site, atölye, kapalı alanları büyük binaların ısı merkezleri ve ticarethaneler gibi yerlere gaz arzı sağlanmasında müşteri istasyonları kullanılmaktadır. Müşteri istasyonlarına gaz girişi, bir bölge regülatörünün dağıtım hattından olabileceği gibi çelik şebekeden de olabilir. Çelik müşteri istasyon giriş basıncı altı yirmi beş bar, çıkış basıncı ise dört bardır.
Müşteri istasyonu çıkışında İGDAŞ tarafından sertifikalandırılmış endüstriyel projelendirme yetkisine sahip iç tesisat firmaları, ikinci bir basınç düşürme grubu kurarak gaz basıncını müşterinin ihtiyaç duyduğu değere kadar düşürür. Üretim maksatlı faaliyet gösteren endüstriyel tesisler doğalgazı proses, ısınma ve veya mutfak tüketimi amaçlı kullanmaktadırlar. Çelik veya polietilen doğalgaz hat yapımı esnasında karşımıza dere, otoban, demiryolu, köprü vesaire engeller çıktığı zaman bu geçişlerin yapılması için özel geçiş projeleri hazırlanır. Geçişin durumuna göre demirli betonarme koruma içinde kazı veya yönlendirilebilir yatay sondaj yöntemiyle engel aşılır. İçerisinde basınçlı doğalgaz bulunan iletim veya dağıtım çelik şebekelerinde gaz akışını durdurmadan ve sızdırmazlık niteliğini bozmadan ayrı bir hat branşman alma tekniği doğalgaz sektöründe sık olarak kullanılan bir yöntemdir. Hat tep operasyonu adı verilen bu yöntem sayesinde gaz arzı kesilmeksizin mevcut boru hatlarının yerinin değiştirilmesi, hatta yeni bir bağlantı yapılması sağlanabilmektedir. Bu çalışmalar özel olarak dizayn ve imal edilmiş çelik bağlantı parçası ve özel ekipmanlar kullanılarak gerçekleştirilir. Çelik şebeke tarafından taşınan gaz, altı yirmi beş bar basınç aralığında bölge regülatörü adı verilen basınç düşürme istasyonlarına girer ve basıncı dört bara düşürülerek polietilen dağıtım hatlarına gönderilir. İstanbul genelinde inşa edilmiş olan beş bin ve on bin normal metreküp bölü saat kapasiteli regülatör istasyonları bulunmaktadır. Bu istasyonlar uzaktan gözlem, kontrol ve veri toplama merkezi ile izlenerek kontrol altında tutulmaktadır. Doğalgaz boru hatları özel kum dolguyla çevrelenmiş, yakın geçilen diğer altyapı hatlarından özel olarak korunmuş, fark edilmesi için ikaz bandıyla örtülmüş kanallardan geçirilmektedir. Doğalgazı araçlarda yakıt olarak kullanmak da mümkündür. Bölge regülatörü sonrası hatlarda polietilen malzemelerden imal edilen borular kullanılmaktadır. Bu hatlar özel olarak imal edilmiş polietilen bağlantı parçaları kullanarak elektrofüzyon kaynak yöntemiyle birleştirilmektedir. Polietilen hattan beslenen müşteri istasyonlarının giriş basıncı dört bardır. İstasyonların çıkış basınçlarını ise tüketim miktarları, tüketim noktalarının uzaklıkları, proses özellikleri ve seçilen taşıyıcı boru çapları gibi proje değerleri belirler. Bu durumda çıkış basıncı üç yüz beş yüz milibar veya bir bar olmaktadır.
dört bar basınçta bölge regülatör istasyonlarından çıkan ve polietilen dağıtım hatlarıyla taşınan gaz, servis hatlarıyla uygun yerlere konulmuş servis kutularına kadar getirilir ve bu kutulara monte edilmiş servis regülatörleri aracılığıyla yirmi bir veya üç yüz milibar basınca düşürülerek abonelerin tüketimine sunulur. Abone, servis kutusundan yakıcı cihazlara kadar olan iç tesisatını İGDAŞ tarafından yetkilendirilmiş sertifikalı iç tesisat firmalarına yasal mevzuatlar, standartlar ve İGDAŞ teknik şartnamesi çerçevesinde projelendirir ve inşa ettirir. İç tesisatın proje onayı, yapım uygunluk kontrolü ve işletmeye alınması İGDAŞ tarafından yapılır. Abonenin kullandığı doğalgaz tüketimini ölçmek için doğalgaz sayaçları kullanılır. Aboneler doğalgazı evsel kullanımda tercihine bağlı olarak ısınma, sıcak su ve pişirme amaçlı kullanabilir. Bu işlevlerin yerine getirilebilmesi için kullanılabilecek cihazlar ısınma için kombi, kazan, soba, sıcak su temini için kombi veya şofben, pişirme içinse fırın ve ocaktır. Kullanılan tüm cihazlar ve bağlantı parçalarının İGDAŞ onaylı olması gerekmektedir. Evsel kullanımda yaygın uygulama, ısınma ve sıcak su ihtiyacı için kombi, pişirme için ocak kullanımı şeklindedir. Bununla beraber pişirme amaçlı olarak ocak, sıcak su temini için şofben ve ısınma için de doğalgaz sobası kullanımı aboneler tarafından tercih edilebilmektedir. İGDAŞ, yirmi dört saat kesintisiz ve güvenli gaz arzının sağlanmasını, işletme faaliyetleri kapsamında en uygun ileri teknolojiyi kullanarak nitelikli teknik personeliyle yürütür. Aboneler yüz seksen yedi nolu kısa arama hattını kullanarak bu birimlere ulaşabilmektedirler. Aboneler yüz seksen yedi nolu kısa arama hatlarını kullanarak bu birimlere ulaşabilmektedirler. Kullanım alanları giderek yaygınlaşan doğalgaz, soğutma ve ısıtma amaçlı olarak klimalarda da kullanılabilmektedir. Bunun için doğalgaz yakmalı bir merkezi dış klima ünitesiyle soğutucu akışkan istenilen sıcaklığa getirilmekte ve bina içerisindeki fan koillere ulaştırılarak istenilen soğutma ve ısıtma sağlanmaktadır. İstanbul'a ve İstanbullulara hizmetin en iyisini sunmak için üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat çalışan İGDAŞ, Türkiye'nin gülen yüzü olmaya devam edecektir.